Kalp sırra erer, sır hakka erer. Nefsinizden mücahede sopasını kaldırmayın. Nefsinizin üzerinden mücahede sopasını kaldırmayın. Onların tuzaklarına düşmeyin. Uyur gibi görünür, onun uyur gibi görünmesine aldanma. Yılan gözünü yumar yatar gibi görünür. Timsah gözünü yumar yatar gibi görünür. Ama sen bir an ondan gafil olduğunda senin üzerine atlar ve seni parçalar. La tahterru bi nevmus sebu'i ankum. Yırtıcı hayvan sizin yanınızda yatıyor gibi görünür. Ona aldanma. Çünkü o sizlere kendisini uyur gibi gösterir. Halbuki o sizi parçalamak için ne yapar? Fırsatı kollar. Nefsiniz uykudayken ondan uyanıkmış gibi sakının. Devamlı nefsinize karşı uyanık olun. Kalbinizin muhafızının elinden silahı bırakma. Kalbiniz uyanık olsun nefse karşı, tuzaklarına karşı. Hadi nefs bu kalemun gibi ha. Bu kalemun gibidir. Renkten renge girer bu nefs. Bu nefis sana mutmainne olmuş gibi kendini gösterir. Bakarsın Allah teslim olmuş, sorun yok, net var, huzur var. Halbuki başka hesaplar peşindedir. Bazı ülkeler vardır ya, güçlenmek için, taraftarını fazlalaştırmak için karşı ülkeyle şey yapar. Ne derler ona? Sulh şey, ona bir şey diyorlar. 3 aylık ateşkes. Ateşkes yapar halbuki zaman kazanmak için. Bu nefis de aynen böyledir. Sana uyur görünür, sana teslim olmuş gibi görünür ama sana nice planlar koyulur. Bu nefis mutmain, zellet, tevazu ve hayırlarda sana muvaffakiyet ediyormuş gibi gösterir. Ve hiye tubtinu hilafu zalik. Halbuki o iç aleminde nice tuzaklar hazırlıyor. Bu nefis gerçekten tamamıyla mutmainneye ulaşmayıncaya kadar ona karşı çok tedbirli olur. Ona karşı çok tedbirli olur. Bir şeyh efendi camide duha namazı kılıyor. Müridi de camiyi süpürüyor. Dönüyor diyor ki Sofi diyor, ben seni takip ediyorum. Yarım saattir camiyi süpürüyorsun. Sofi sen duha namazını kıldın mı? Yok efendim, duha namazı kılmadım. Camiyi süpürüyormuş. İşte demiş nefis böyle bir sahtekar. Bir sünnet-i seniyeyi terk ettirmek için sana yarım saat camiyi süpürtürür. O sünneti yapmamak için yarım saat sana camiyi süpürtür. Sünnet-i seniyeyi terk etme Sofi.